Evet arkadaşlar, size videoda açacağımı söylemiştim. Böyle bunları açacağım. Benim gözüme şu anda bu çarptı gerçekten. Niyeyse. Bunları da kenara kaldıralım. Ne çıkacak? Bundan istiyorum. Yani önceki short videolarımızda açmıştık. Bunlar çıkmıştı. Hadi bakalım, ben Secret istiyorum bu arada. Secret'ı gerçekten çok istiyorum. O bir anda çektik. Ne gelecek? Bakalım bakalım ne gelecek. İnşallah Secret çıkar. Yani ben Secret istiyorum. Secret bu arada çok istiyorum ben. Yani. Aha, turuncu çıktı. Turuncu çıktı. Çok tatlı. Bu arada gerçekten çok tatlı. Aha, bu çıktı. Böyle. Biriktirmeniz için de bana bu gerçekten 3 tanesi çıktı. Bu 3 tanesi şurada. Shorts'larda açmıştık bunu. Ama bunu sadece burada açtık. Bunları shorts'larda açtık. Ve böyle biriktirmeniz için de kartlar veriyorlar. Hadi bakalım, şimdi diğerlerini açmak istiyorum. Şimdi gelin. Ben gerçekten diğerlerini açmak istiyorum. Hadi bakalım bunları aç. Şimdi buraları bir temizleyelim. Bu kokular falan var çünkü onlara gereğimiz yok. Neden yani, neden? Hop. Hop atalım. Neyse, bu da yere düştü. Kartlarımız var. Hadi bakalım. Şunu da attık. Hadi bakalım. Şimdi ay yanlışlık oldu. Bu üçü kaldı. Şimdi benim gerçekten gözüme çarpan ortadaki oldu. Orada bu altılı. <laughs> O yüzden. Secret lütfen. Lütfen Secret çık. Bak çok istiyorum. Secret çıkmanı. Secret çık ya. Gerçekten Secret çıkıyor gibi. Ama ben emin değilim. Emin değilim.
Ya secret çıkart. Mor geldi. Aha, çok tatlı. Şuna bakın, mor geldi bana. Önceki shorts'ta açtığımız şeyin kartları da gelmiş. Gerçekten ben bunu çok sevdim. Ama secret. Benim orijinalim secret'tır yani. Atalım bunu. Bunu da at. Şu aha. Bak bak, tam unutacaktım. Burada kartı var. Hop, hop. Şimdi bu ikisi kaldı. Kaç tane açtık şu ana kadar? <gasps> Ben bunu, en önemlisi ben bunu açmayı unuttum. Böyle ne varmış burada? Hacı Pupu. Onu açalım. Bu labubuları kenara. Bu arada labubu 1, 2, 3, 4. 4 tane açmışız. 5, 6 oluyor. Ama ilk önce şunu unutmuşuz. Bunu şey yapalım. Açalım. Açılışı bayağı bir güzel. Aha, burada gene. Oha! Bunun kartı çok güzel. Evet, kartı bunun çok farklı. Şöyle Gummy Bear yazıyor. Ama Gummy Bear. Ama Gummy Gummy. Öyle bir şarkı vardı. <laughs> Bu kartlarını buraya koyuyorum. Kenara biriktiriyorum. Hacı Pupu normalde. Ama Gummy Bear de yazıyor, ben anlamadım. Aç. Açılmadı arkadaşlar. Aha. Aha. Labubu'nun gibi bir güzel paketi var. Aa, bunun kokusu çok güzel. Oh. Açıyoruz. Bunu şuradan bantlıyorlarmış galiba. Evet, çıkmasın diye. Bantlıyorlarmış şuradan. Yok, bağlıyorlarmış. Ben bantlıyorlarmış dedim ama bağlıyor. Ah. Aa. Lan tipe bak. Tipe bakar mısınız? Şurada patileri. Burada da eli. Böyle dönmüyor çünkü bu da orijinal galiba. Ne yazıyor burada? Hacı Pupu. Bu da ismi yazıyor. Şimdi bana kutusu nerede bunun ya? Bana şu galiba.
Aa, yokmuş. Ben onu yırtmışım. Ama gerçekten bu çok tatlı. Bunu Labubu'dan daha çok sevmiş olabilirim. Sen de şurada otur bakalım. Bu çok tatlı oturuyor. Şuna bakar mısın? Oturdu ve çok tatlı oturuyor. Ay benim şuna bakın. Arkası da böyle. Bunun da anahtarlığı var. Çok tatlı. Gözü falan da. Hadi bakayım. Geçelim. Bunu da şunları da atalım. İşte ben size garip kartı olan bu. Çok tatlı. Hadi bakalım. Labubulara geri dönüyoruz. Yani gerçekten abartılacak gibi değil. Altılı labubu. Hangisini açalım? Benim gözüme bu çarptı. Bu secret gibi. Bakalım. Don 3 2 bam. Yani hızlı çekince şöyle görünüm sağlıyor. Açıyorum. Çok heyecanlıyım. Ha, bu da renkli renkli. Acaba ne? Ne? Hangisi bakalım? Galiba bu. Secret çıkmayacak gibi. Secret çıkmayacak gibi. Gerçekten secret çıkmaz. Ama ben secret istiyorum. Evet, tahmin ettiğim oldu gerçekten de. Böyle çıktı. Aa, bunun gözü de simliymiş. Bunun gözü de simliymiş. Çok güzel. Böyle renkli renkli, rengarenk. Orası lavabo sürüsü oldu ya. Hop, attık. Evet, bundan da secret çıkmazsa artık yuh diyeceğim yani. Bundan da secret çıkmazsa gerçekten üzüleceğim. Ha, ay ben böyle yırta mırta açıyorum. Gözümü kapatacağım. İlk siz bakın. Gerçekten ben secret istiyorum çünkü. Secret çıkmazsa ne çıktı? Ya gerçekten ya. Şansıma ya. Ben yani gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum. Yani secret çıkacak diye 6 tane açtım. Secret çıkmadı. Yani gerçekten olabilir mi? Böyle kafası dönmüyor. Aa. Şük. Aa, bunun dönüyor ama. Aa. Yok, bunun vücudu dönüyor.
Aa. Bir tanesini açmıştık, dönmüyordu. Baksana dönüyor. Aa. Bu da dönüyor. Ama bu kadar rahat dönmüyor. Yani gerçekten ben nasıl bir şansa kapılmışım ya. Ah, bu da bu. Ne çıktı? Sefeniti. Öyle bir şey ya. Of. Yani ben Secret çıkacak diye gittim altılısını açtım. Yani Secret çıkacak diye altılısını açtım, gitti. Çıkmadı. Yani gerçekten Secret çıkacak sandım da çıkmadı. Ne yapayım ben şimdi? Yani o kadar 6 tane labubu açtık. Az mı ya? Bakar mısınız? Şurası labubu. Şuraya bakar mısınız? Bundan istiyordum. Secret istiyordum. Çıkmadı ya. Burası labubu çöpü. Bakar mısınız yani? Ama şöyle bir şey var. Bu kutusunda Secret'ın şeyi yoktu. Bu kutusunda Secret'ın emojisi yoktu. O yüzden çıkmamış olabilir. Ama yani bu altılıya da gerçekten bakar mısınız? Şurası kart sürüsü. Burası da labubu sürüsü. Gerçekten labubu sürüsü. Bakın şimdi buraya tek tek dizip geliyor. Rın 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 dın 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 dın. Secret çıkar diye düşündüm ama Secret çıkmadı. Yani hayal kırıklığı, gerçekten hayal kırıklığı. Yani hayal kırıklığı. Şuna bakar mısınız? Secret çok istiyordum. Gitti bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Secret çıkmadı. Yani şaka gibi ya. Şu bim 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 bim. Secret çıkmadı. Bakar mısınız? Yani bunların 1, 2, 3, 4, 5, 6 altılısına rağmen çıkmadı. Secret gerçekten çıkmadı. Hayal kırıklığına düşürdü benim. Her rengi çıktı, bir Secret çıkmadı ya. Yani gerçekten, ama bir dahakine Secret çıkacağını umuyorum. Hadi bakalım, görüşürüz. Bugünlük de bu kadar olsun. Bay bay.